Arkadaşlar, haberin öne geçtiği üçüncü ve son madde, bu sefer müptedada habere dönen bir zamir varsa bu durumda da zorunlu olarak haber nerede gelecek? Müptedadan önce gelecek. Yani başta haber gelecek, sonrasında müpteda gelecek. Mesela örneğimize bakalım. Lissaimeti, biz buna şibih cümle haber diyoruz. Bakın sevabu müpteda muahhar. Müptedada bir zamir var. O zamir kime dönüyor? Habere dönüyor. Zorunlu olarak haber mukaddem olmalı, takaddüm etmeli. Müpteda muahhar olmalı. Buna haber diyorum, buna müpteda diyorum. Yüzlerce örnek çoğaltabilirsiniz. Lil insani haber mukaddem diyorum. Meşakilu müpteda muahhar diyorum. Bakın onda bir zamir var. Habere döndüğü için. Bu üç durumu kaydedin. Tekrar edelim o zaman. Bir, haber istifham edatlarından biri ise, haber şibih cümle müpteda nekire ise, son olarak da müptedada habere dönen bir zamir varsa bu üç durumda haber öne geçer diyoruz.